Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows 11 işletim sistemlerinde sağ tık menüsü nasıl Windows 7 ve Windows 10 işletim sistemlerindeki sağ tık menüsüne çevrilir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle sizlere de kolaylık sağlaması amacıyla burada paylaşmış olduğum adımları videonun açıklama satırına paylaşacağım. Sizler de buradan okuyarak yapmaktansa direkt kopyala yapıştır yaparak işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. İşlemlere başlayalım. Öncelikle kayıt defteri düzenleyicisini açmamız gerekiyor. Bunun için arama alanına kayıt defteri düzenleyicisi yazmamız yeterli. Ve bunu yönetici olarak çalıştırın. Tıklayarak açabilirsiniz. Açtıktan sonra arkadaşlar bu birinci adımdaki yolu kopyalıyoruz. Ve bakın buradaki alana yapıştırarak Enter'a basıyoruz. Evet, şimdi yolumuz açıldı. Ve bu yolun üzerinde bakın CLSID anahtarının üzerinde sağ tıklıyoruz ve yeni anahtar alanına tıklayarak yeni bir anahtar oluşturuyoruz. Ve bu anahtarın adını da bakın ikinci adımdaki yazıyı kopyalayarak değiştiriyoruz. Yeni anahtarı birin üzerine sağ tıklıyoruz. Yeniden adlandır yazan yere tıklıyoruz. Evet, az önce oluşturmuş anahtarın adını böylelikle değiştirmiş oluyoruz. Daha sonra şimdi bu oluşturmuş olduğumuz adını değiştirmiş olduğumuz anahtarın üzerine sağ tıklıyoruz. Ve yine yeni anahtar yazan yere tıklıyoruz. Bunun da adını 3. adımda görmüş olduğunuz gibi InprocServer32 olarak değiştiriyoruz. Kopyala, sağ tıkla, yeniden adlandır, yapıştır. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi bu InprocServer32'nin içine bir kere tıklıyoruz. Bakın burada varsayılan değer atamamış yazıyor. Üzerine iki defa tıklıyoruz varsayılan yazısının. Tamam'a tıklıyoruz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman muhtemelen sağ tık menüsü eski haline gelecektir. Ancak siz hemen bunu görmek istiyorsanız yine görev çubuğuna tıklayarak arama alanından görev yöneticisi yazarak böyle de yazabilirsiniz. Windows gezgini yeniden başlatarak işlemleri hızlandırabiliriz. Bakalım bir.
Windows gezginini buluyoruz. Sağ tıklıyoruz ve yeniden başlat yazan yere tıklıyoruz. Bakalım. Bunları aşağı indiriyorum. Deneyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sağ tık menüsü artık eski Windows 10 ve Windows 7'deki sağ tık menüsüne dönmüş oldu. Peki biz bu işlemi yaptıktan sonra beğenmedik. Eski haline nasıl çeviririz? Şimdi size onu da uygulamalı olarak göstereyim. Bunun için yine az önceki kayıt defteri düzenleyicisini açıyoruz. Ve teker teker yapmış olduğumuz işlemleri siliyoruz. Mesela biz ne yapmıştık? Hemen bakalım. InprocServer adında bir anahtar oluşturmuştuk. InprocServer'ın üzerinde InprocServer 32'nin üzerine sağ tıklıyoruz. Sile tıklıyoruz. Ne yapmıştık? Bakalım. Evet, bu isimde bir anahtar oluşturmuştuk. Evet, burada. Bunun üzerine sağ tıklıyoruz ve siliyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi aynı işlemleri tekrar görev yöneticisini açarak tekrar Windows gezgini uygulamasını yeniden başlayalım. Evet, yeniden başlattık. Bir kontrol edelim bakalım. Evet, eski haline dönmüş oldu arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.